Eğer sizin de vitesiniz bire geçmiyorsa bakın bu şekilde. Şu an ikide bire geçmek için çalışıyor fakat birinci vitese atmıyor. Böyle bir ses geliyor. Öncelikle teli kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. Telimiz oldukça gergin durumda. Vites kolumuz bir konumunda şu anda. Fakat birinci vitese gördüğünüz gibi geçmiyor. Yapmanız gereken, bisikletiniz ters konumdayken makaranın alttaki ayar vidasını birazcık boşlatmanız. Arkadaşlar bunu çok fazla boşlatırsanız tellerin arasına gider makara, uyarıyorum. Biraz boşlatıp deneyin, sonra biraz daha boşlatın. Şimdi bakıyorum. Geçmedi. Biraz daha boşlatıp o şekilde deneyeceğiz arkadaşlar. Bunu ara ara deneyin. Komple boşlatırsanız tellerin arasına gider arka aktarıcınız. Evet, yine olmadı. Az bir şey daha boşlatıp şimdi deniyorum. Bakalım şimdi atacak mı? Evet. Gördüğünüz gibi teliniz gerginse alttaki ayar vidasını az bir şey boşlatıp vitesinizin bire geçmesini sağlayabilirsiniz. Yalnız çok fazla boşlatmayın. Tekrar uyarıyorum. Arka aktarıcınız tellerin arasına giderek parçalanır.